Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri. Şu anda elimde Samsung Galaxy S beş var. Bu Galaxy S beşin farkı Android beş nokta sıfır Lollipop güncellemesinin yüklü olması. Ee, Samsung Galaxy S beş için Android Lollipop güncellemesini Polonya'da yayınladı. Ee, ve pek çok farklılıkla geliyor. Arayüz konusunda inanılmaz yazlı kış gibi farklılıklar yok. Genelde arayüz farkı e, Galaxy S dörde gelecek güncelleme ve e, Note üçe gelecek güncellemede olacak. Zaten Note dört ve S beş yeni arayüzü, arayüzde geliyordu. Şimdi S beşin Note dörde biraz daha benzediğini göreceğiz bu incelememizde. Evet arkadaşlar, şimdi en büyük yeniliklerden biri çoklu pencereye gelelim. Artık sık uygulamaları bu şekilde çoklu pencere gibi görebiliyoruz. Bu Android beşte gelen bir özellik ama Android dört nokta dört KitKat'ta, Samsung Galaxy Note dörtte de bu özellik bulunuyordu. Artık en son girdiğimiz uygulamayı buradan da hızlı bir şekilde görüntüleyebiliyoruz. Cihazın hemen ayarlar menüsüne de girelim ve yazılımla ilgili de detayları size verelim. Şimdi Türkiye'de satılan cihaz S M G dokuz yüz F Q. Ee, bu cihaz ise e, Türkiye'de satılıyordu. Yine F Q yazıyordu. Fakat biz Polonya ROM'unu yükleyince F oldu. Yani F ile F Q arasında bir farklılık yok. Sadece e, bölgesel olarak özelleştirilmiş e, bazı Türkçe karakterler uyumluluğu falan gibi ek özellikler oluyor. E, bu yüzden bu e, yani siz de Galaxy S beşe haber metninde bulunacak e, indirme e, linkinden e, S beş Lollipop e, ROM'unu indirebilirsiniz ve cihazınızı Odin üzerinden kurabilirsiniz. Herhangi bir e, değişiklik olmayacaktır. Sadece e, F Q'dan F'e döndüğü için garantide sorun yaşayabilirsiniz ama e, çok rahat bir şekilde cihazı e, orijinal ROM'unuzu tekrardan indirip geri yükleyebilirsiniz. Knox sayacından da sıfırlayıp geri alabilirsiniz. Yani garantinizi pek etkileyecek bir durum değil. Çok kolay bir şekilde alabiliyorsunuz. Onu da zaten sizlere e, yazının içerisinde göstereceğiz nasıl yükleyebileceğinizi. En büyük farklılıklardan biri görmüş olduğunuz pencere sistemi. Bir de bildirim sisteminde ciddi farklılıklar var. Burada da materyal dizaynı görebiliyorsunuz. Mesela şu anda ekran kilidini kapatalım. Ekran kilidinde direkt bu bildirimleri görebiliyorsunuz. Bildirim konusunda avantajları var. Ve hani bu hızlar çok artmış. Hani biz daha önce Android beş nokta sıfır Lollipop güncellemesini incelemiştik. Referans Lollipop sürümünü Nexus beşte. Hani Nexus beşteki stabiliteyi neredeyse burada da yakalayabiliyoruz. Hani tabi bu şimdilik sıfır cihaz neredeyse. Ee, şimdi mesela şuradan açıp Baktığımızda hani gerçekten genel sistem akıcılığının çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Genel olarak arayüzde dediğim gibi çok büyük farklılıklar yok ama e, sonuç olarak çok ciddi bir arayüz hızlanması var. Herhangi bir tekleme yok. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bastığımızda yine buralar aynı. Widget ekleyelim. Widget'larda çok büyük bir değişiklik yok ama e, genel olarak performans çok ileri de-, derecede arttırılmış. Gönderilenler diyelim mesela. Performansta genel olarak iyileştirme var. Değişenler ne diyecek olursanız kişiler menüsü değişmiş. Tuşlar arka plan olarak biraz daha değiştirilmiş. Renkler olarak biraz daha iyi. Ayarlar menüsünün arkası siyah değil beyaz. Ee, yani Note dörtten çok farklı olmasa da S beşin ilk haline göre biraz daha farklılıklar var. Ee, ve Samsung'la beraber gelen uygulamalarda da değişiklikler var. Mesela hani buralarda da çok büyük değişiklikler olmasa da e, Samsung'un kendi uygulamalarında materyal dizaynı uygun bir hale getirdiğini biliyoruz. Yani yaptığı açıklamalar bu şekilde, simgeler başta olmak üzere hepsi bu şekilde değiştirilmiş. Galeriye girelim. Galeride neler var? Bugün çektiğimiz fotoğraflar duruyor. Galeride de hız gerçekten başarılı. Şöyle çevirebiliyoruz. Genel olarak performans gerçekten Android beş sıfırla çok ciddi derecede artmış. Yani düşünün şurada hepsi birer fotoğraf ve bunları çok iyi bir şekilde oynatabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani o eski arayüzlerin şişmesi gibi bir durum şu anda yok tabi ama sıfır bir telefon. Yani formatlanmış bir telefon. Zamanla nasıl bir performans değişimi olur onu bilmiyoruz ama Android beş gerçekten performans anlamında avantajlı bir işletim sistemi oldu açık. Şu anda ultra güç tasarruf modu var, zaten vardı. Burada listeler çok büyük bir değişiklik yok. Çoklu pencere özelliği vardı zaten, hala var. Araç kutusu var. Burada istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Bunun da performansı ciddi derecede artmış. Eskiden böyle sanki biraz gecikmeli geliyor gibiydi. Şu anda o da yok. Şöyle kaldıralım. <clears throat> Genel olarak performans anlamında avantajlı. Peki Chrome'da neler yapabiliyor? Ona bakalım. Chrome'da çünkü altmış F P S gelmişti. altmış F P S deneyimini bizlere nasıl yaşatabiliyor bir de ona bakalım. Gerçekten akıcılık açısından telefon çok güzel. Yani Android beş inceleme, Android beşi Nexus beşte incelemiştik. Nexus beşte de demiştim. Yani akıcılık son derece güzel. Yani Android beş ile beraber bu Android'de sıkıldığımız pek çok sorun artık ortadan kaldırılmış diyebilirim. Zaten Galaxy S beş için Android yayınlandı dedi.
Arkadaşlar kısaca özetlemek gerekirse Samsung bu güncellemenin e, hakkını vermiş gibi duruyor. Arayüz olarak biraz daha büyük değişiklik olabilirdi ama şimdi e, H T C'de mesela Sense, e, mevcut Sense sürümüyle gelecek. Yeni Sense sürümünü ilk vereceği güncellemeye getirmeyecek. E, çünkü bir arayüz geliştirmek zor bir işlem. E, mevcut arayüze e, Android beş sıfırı port ediyor büyük üreticiler. Öyle olacak bundan sonra diğer üreticilerin de. L G'de de, Sony'de de, H T C'de de Samsung'un yaptığı gibi büyük ihtimalle böyle olacak. Çok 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 büyük görsel anlamda bir değişiklik yok. Ama dediğim gibi mesela arama kaydı, kişiler olduğu yer daha bir güzelleştirilmiş. E, tüm zaten Google uygulamaları materyal dizayna geçti. Samsung da biraz materyal e, dizayna geçmiş ve performans ciddi anlamda artıyor. Artık art yapısına geçildi tamamen. E, şöyle cihaz hakkında kısmına gelelim. Mesela şimdi geliştirici kısmı açıldı. Artık bundan sonra Dalvik seçeneği yok arkadaşlar. Sadece uygulamalar art yapısında e, yükleniyor. Bu art'la beraber uygulamalar daha da hızlanacak arkadaşlar. Zaten görmüş olduğunuz gibi gerçekten hızlı bir şekilde açılıyor hepsi. Şimdi arkada çalışanlara da bakalım. Gerçekten e, şu anda hız olarak gayet başarılı. Ve bu altmış F P S hem Chrome'da hem gerçek arayüzde görüyorsunuz, hissediyorsunuz. Yine S-Voice olayına geldik. Bu S-Voice'u da kapatalım. Arkadaşlar bu arada S-Voice'u kapatmayan varsa da kapatmasını öneriyorum. Hani Home tuşunu ciddi anlamda lag yapıyor. Onu da nereden yapıyorsunuz onu da göstereyim size. Next dedik. Agree. Burada da zaten yeni arayüzün e, uygulandığını görüyoruz. Yani Samsung'un tüm uygulamalarında e, ciddi anlamda bir e, materyal dizaynı uyum var. Hani o noktada çok sırıtmıyor yani. Şu Home Key e, yani e, S-Voice'u çalıştırmak için Home Key'i kullanmayın. Yani Home tuşunu kullanmayın. Bu ciddi anlamda lag oluşumunu engelliyor. Dediğim gibi ben beğendim. Güzel bir güncelleme olmuş. Ee, bir süre Galaxy Note dörtten buna geçmeyi düşünüyorum. Ee, yani Note dörde de hani yakın zamanda gelecektir tabi ama biraz deneyimlemek için bunu kullanmayı düşünüyorum bir süreliğine. Snapdragon sekiz yüz bir ile Full H D ekranda zaten güzel performansı vardı. Ee, şu anda performans noktasında pek bir sıkıntısı yok gibi gözüküyor. Ama e, mesela biz Google Play müziği çalıştırmamıştık. Kendi kendine çalışmış mesela. Şunu kapatalım.
Tümünü sonlandır diyelim. RAM tarafında durum neymiş? Bir de ona bakalım. RAM kullanımı da şu anda bir gigabayt seviyesinde. RAM kullanımında da bir azalma olmuş gibi gözüküyor. İlk gözlemlerim bu. Ee, yani açıkçası tabii program yükledikçe, bu programlar arkaya, arkada çalışmaya başladıkça bu RAM kullanımı artacaktır. Ee, dediğim gibi uzun dönemde bize yansıtacakları daha önemli ama ilk başta denediğimizde ben çalışmasından memnun olduğumu söyleyebilirim. Bir başka videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.